Değerli velilerimiz, iyi günler. Rehberlik Servisinden Kısa Kısa videolarımıza bugün yeni bir videoyla devam edeceğiz. Serap Hanım burada. Serap Hanım'la birlikte teknoloji üzerine biraz konuşacağız sizlerle. Serap Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın?
Teşekkürler. Sağ olun. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Velilerimize biraz teknoloji kullanımı, sosyal medya kullanımı ve bu kullanımlara bağlı olarak da ortaya çıkan bağımlılıktan bahsetmek isteriz. Neler söylersiniz?
Şimdi çocuklarımız son zamanlarda, son yıllarda özellikle teknolojinin ve internetin hızla yayılmasıyla ilgili olarak çok ciddi anlamda bir şey altındalar aslında, maruz kalıyorlar. Ve bunları kullanmakla ilgili de etrafından duydukları için, akrandan öğrendikleri için çok hızlı bir yayılım söz konusu. Ve velilerimizin burada tabii ki birçok alanı kontrol etmekle ilgili sıkıntıları var. Özellikle çocuklar neye şu anda son yıllarda ilgi gösteriyor? Bir kere internette oynanan online ve birlikte oynanan oyunlara, sanal ortamdaki arkadaşlık çevresine, <clears throat> özür dilerim. WhatsApp grupları çok ciddi revaçta. Özellikle Netflix, YouTube gibi kanallar, TikTok gibi kanallarsa uygulamalarda ciddi bir video paylaşımı ve video izleme eğilimi görülmekte. Ve buralarda bunlar neye sebep oluyor? Bir kere orada yaşının üzerinde bir sürü bilgiye ve bir sürü olumsuz davranışa maalesef maruz kalmakta ve çocuklar bu davranışları gördüğü için, çünkü gözlerimiz bizim kamera gibidir ve süzmeden bilgiyi alır ve bilinç dışına, çok bilinç altına çok ciddi bir bilgi birikimi oluşuyor. Ve bunlar genelde negatif bilgiler olarak açığa çıkıyor ve bunlar davranışa çok hızlı dökülüyor. Yani çocuk atıyorum Netflix'te izlediği bir karakteri, yaşının üstünde bir, bak orada ibareler var, 18 artı var mesela, izlemiş olsa bile o çocuk oraya şey diyor, bana bir şey olmaz, izledim ne olacak ki, ben bu davranışı yapmam, göstermem dese bile o karaktere bürünüyor ve o karakterin davranışını hiç istemediği bir anda göstermeye başlıyor. Daha çok şu anda mesela kızlar arasında anime dediğimiz yaşının üzerinde bir animasyon şeyleri izliyorlar, programları izliyorlar. İşte TikTok'ta yine aynı şekilde bazı fenomenler takip ediyorlar ve onların davranışlarını, onların videolarına benzer videolar çekmek istiyorlar. Ve bunları WhatsApp gruplarında paylaşarak yaygınlaştırmak istiyorlar. WhatsApp gruplarında da bir önceki videomuzda da konuşmuştuk seninle. Çok ciddi bir zorbalık söz konusu oluyor. Yani zorbalık ve siber ortamdaki paylaşımlar birbirini etkileyen unsurlar ve bu unsurların önüne geçmek ciddi anlamda zor ve zorlaşmakta gitgide. Veliler ne yapmalı? Bir kere çocukların girdiği bu platformların ne içerdiğini bir kere bilgi sahibi olmalı.
Evet.
Önce bilmeli. Ve ondan sonra burada güvenlikle ilgili kısımlara hakim olabilmeli. Yani o yaş sınırlarında hangi önlemleri alabilmeli, bunu bilmeli.
Ve bunları net bir kuralla neyi istemediklerini çocuklara açık bir dille ifade edip bu kuralı koymalı diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ve burada velinin rehberliği çok önemli Hakkı Hocam.
Hı hı. Yani bu tüm içeriklerin içerisinde internet ortamında çok faydalı bilgiler olduğu gibi aynı zamanda çok zararlı bilgiler var ve çocuklar bunu kolaylıkla elden ele yayabiliyorlar.
Hı hı. Aynen öyle. Kesinlikle.
Velilerin bu noktada kontrollü olmaları, kontrol etmeleri, güvenli internet kullanımı gibi diğer platformlarda da şifre koyarak çocukların zararlı içeriklerinden uzak durmalarını sağlamalarını tavsiye ediyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Aynen öyle. Aynen öyle.
Gerçekten bu konu çok önemli. Değerli velilerim, bu konuda da bizlerle işbirliği içinde olmanızı bekliyoruz. Hepinize iyi günler diliyoruz.